La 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 la. Canım çok sıkılıyor ya. Neyse şu, şu taraftan döneyim de. Geldim. Salıncakta bir sallanayım. Ay düşmeden. Hmm. Oo. Daha da hızlı sallanacağım. Oho. Oo. Aa. <laughs> Birkaç dakika sonra. Aa, ne oldu sana böyle? Canım çok acıyor. <laughs> Ne oldu? Salıncaktan çok kötü düştüm. Neyse, kalk ayağa hadi. Tamam. Dizim yarılmış mı? Bilmiyorum ki, gel bakalım. Hmm. Aa, düşme. Aa. Hmm. Biraz şurası yaralanmış. Neyse. Gel, gel seni evine götüreyim. Orada azıcık yara bandı takalım. Sonra geri geliriz parka hadi. Neyse. Ben onu evine götürdüm, merak etmeyin. Merak etmemize gerek yok değil mi? Evet, yok yok. Gizli bir plan yapalım. Ona doğum günü sürprizi yapalım. Hmm, e, bugün doğum günü. Aslında olabilir. Hadi pasta almaya gidelim. Evet. Oh, sonunda pastayı aldık. Baksanıza orada ne kadar da güzel sallanıyor. Of, yine mi gelmiş? Bu daha demin düştü ya. Doğru, ben kaldırdım onu. Neyse, sıkılmıştır belki. Evet. Şu pastayı ben eve götüreyim. Bir saat sonra. Neyse gel biz de gidelim ya. Hadi. Ya, ya hiç kimse benimle oynamıyor. Ben çok sıkılıyorum yalnız. Ah. Ah, ne yapıyorsun burada? Senin burada ne işin var? Seni ben az önce eve bırakmadım mı? Ne yapayım, evde hiç kimse yok. Korkuyorum, bir de çok sıkılıyorum. Neyse, bizim evimize gel, sana bir sürprizimiz var. İşte yapmak istemiyorum zaten.
Ee, yarın değil bir ay sonra sana bir sürprizimiz var. Hadi yürü. Yürü. Burada olmanı istemiyorum. Parkımızı kirletiyorsun. Ama bana neden böyle davrandın? Hadi yürü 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 yürü. Hadi yürü. Arkandan itikleyeyim. Hadi yürü yürü yürü. Bir ay sonra. Hihi, vay, çok güzel olacak. Dur iyice kapanalım da. Diğer arkadaşlarımızı da çağırmaya gidiyorum ben. Neyse, çağırmaya gidiyorum. Hah, sonunda geldim. Hadi gidin arkadaşlar, gidin gidin gidin. Aa, neden itikliyorsun bizi? Çünkü, çünkü bugün arkadaşımızın doğum günü. Fıtı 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 fıtı. Doğru. Neyse bekle, şu altımı çıkarıp geliyorum. Geldim. İyice kapatalım. Deniz kızı tutsana da pasta düşecek. İyice şöyle saklayın. Bak ben de buradan. Ben de buradan. Bekleyin. Birazdan ne olacağını çok şaşıracaksınız. Ee, senin sihirli güçlerin mi var? Kafayı mı yedin sen? Evet, ben sihirli bir kuşum. Hemen arkadaşımızı çağırmaya gidiyorum. Bak hadi gel bak. Sana çok güzel bir şey... Ay, sana çok kötü bir şey göstermem lazım. Ne göstereceksin? E gel işte, peşime takıl. Sizin ev ne kadar uzakmış ya. Ay bizim ev değil. E, şey Deniz kızının evi. Doğru. Hadi gidelim. Ay ne kadar da uzakmış. Hadi gel gidelim. Of, yoruldum ya. Seni sırtıma almamı ister misin? Olur. Amma da uzakmış. İşte geldik. Neyse ben arkada bekleyeceğim. Şöyle. Neyse ben gidiyorum.
Ee, iyi ki doğdun arkadaşım. İyi ki doğdun arkadaşım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Yuppi, yerim sizin canınızı ya. Mutlu yıllar arkadaşım. Bu benim için mi? Evet, hepimiz için bir pasta aldırdım. Hadi dilimleri keseyim ben, durun. Şöyle. Çıkırt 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 çıkırt. Her, herkes e, deniz kızı sen benimle ye gel. Tamam. Biz bunu yiyelim. Ya da yok, ben seninle yemeyeceğim. Gel, gel panter. Pembe panter gel. Tamam. Hadi biz ikimiz bunu yiyelim. Ay, ayağım takıldı. Biz ikimiz yiyelim o zaman. Hadi. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Onu bana diyeceksin. Ben aslında almadım. Ben yaptım. Ellerine sağlık deniz kızı. Hadi güzelce yiyelim. Aa, tuzluk düştü. Dur ben onu alayım. Ve pastalarını yerler.